Selamünaleyküm arkadaşlar. Aksaray'ın Güzelyurt ilçesine lapa lapa kar yağıyordu camiye girerken ama kaçırdım arkadaşlar. Tekrar yağarsa aynı şekilde çekimleri devam edeceğim arkadaşlar. Şu an bir sipariş aldım. Toki'ye doğru yol kat edeceğim motorla. Gelin beraber gezerek gidelim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şu an Toki'ye yol kat ediyorum. Lapa lapa kar yağıyordu, kaçırdım. Ama şu an ince ince yağmaya devam ediyor arkadaşlar. Trafikteyim. Akşama doğru ikindiyi geçtik arkadaşlar. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Nasılsınız? İyisiniz?
Sağ ol, kar yağıyor.
<laughs> Evet, çok güzel. Hadi iyi, iyi akşamlar. Cevdet abiyle Şevki abi evlerine dönerken yolda rast geldim arkadaşlar. İyi akşamlar gençler. İyiden iyiye hızlandı kar. Aleykümselam. Şu an Yeni Mahalle kavşağından döndüm arkadaşlar. İyi akşamlar.
Soldan emniyete gidilir arkadaşlar. Mezarlığın yanına yaklaştık. Evet, mezarlık. Geçmişlerimizin ruhuna bir Fatiha okuyalım arkadaşlar. İyi akşamlar abi. Özcan abi geçti. Mezarlıktaki çam ağaçları öyle güzel süslenmiş ki arkadaşlar. Hastanemiz. Buzlanma olmadığı için çok korkmuyorum şu an. Hava yumuşak. Zemin yumuşak. Yani çok kaygan değil arkadaşlar. Şu inişte çok kar varsa videoyu durutmam gerekiyor. Çünkü frene basmam lazım. Tek frenle inemem. Riske girmemek gerekiyor. Bakalım. Soldaki ikinci etap TOKİ binaları. Kışı böyle arkadaşlar. Yeni mahallemizden kış manzaraları böyle. Gelin biraz aşağı doğru. Gidebildiğimiz kadar gidelim. Selamünaleyküm. Na- Nasılsınız Ramazan Bey?
Aleykümselam, kolay gelsin. Ne yapıyorsun? Teşekkür ederim, iyiyim. Kar yağıyor, tadını çıkarıyorum, geziyorum biraz. Sen ne yapıyorsun?
Eski polislerimizden arkadaşlar. Güzelyurt'tan vazgeçemedi Ramazan abim.
Herkese selamlar.
Aleykümselam abim, izleyenlere selam gönderdi. İyi akşamlar. <clears throat> Şu an Toki'ye iniş yapıyorum arkadaşlar. Sağdaki çamlar da mu- muhteşem güzel arkadaşlar. Fren tutuyor. Bir duralım. Duruyoruz. <laughs> Korkmaya gerek yok. Belediyemiz açmış ya değilse mümkün değil, inemezdik buradan. <clears throat> Evet, TOKİ'nin girişinden manzara izleyin arkadaşlar. Ben şimdi tüpü aşağı indireceğim. Aşağıdaki sıradaki bloklardan üçüncü bloğu. Yavaş yavaş inelim bakalım ne bileceğiz mi? Oo, kayıyor. Buzlanma var hafif arkadaşlar. Sakin sakin inip videoyu kapatmadan size adrenalin yaşatıyorum şu an. Kendim de korkarak iniyorum arkadaşlar. Da sulu aslında, bir şey yok. Buzlanma yok. Oyun parkı TOKİ'nin. Sakin sakin yağıyor arkadaşlar. Ama ikindiye girerken çok güzeldi. Lapa lapaydı. Kaçırdım. Önemli olan namaz. Nasıl olsa rast gelir gene bir lapa lapa kar yağarken bir video daha çekeriz. Şu an diğer kapıyı da açmışlar. Duramayan herhalde oradan gidiyor. <laughs> Risk almamak için. Evet arkadaşlar, şu an <laughs> aşağıdaki yere indim. Heh. Evet, sıkıntı yok. Şu an iki elimle tutmak gerekti. Heh.
Bir, iki, üçüncü blok müşterimize hedefine ulaştık arkadaşlar.